Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Ulti Yayınları'nın beşinci sınıf Türkçe fasiküllerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde sekiz adet fasikül bulunuyor. Fasikülleri bu şekilde kopartarak da kullanabilirsiniz. İçerisinde hücrelendirilmiş konu anlatımları ve sıra sende bölümleri var. Konu anlatımlarından sonra pekiştirmek amacıyla hazırlanan etkinlikler verilmiş. Ulti notları, unutmayalım, araştıralım, dikkat noktalarıyla zenginleştirilmiş içerikler var. Sonrasında hücrelendirilmiş öğreten testler var arkadaşlar. Her fasikül sonunda ulti denemeler ve yazılıya hazırlık soruları verilmiş. Hemen ardından da cevap anahtarlarını görebilirsiniz. Arkadaşlar fasiküller iki bin yirmi dört Maarif Model Eğitim Programı'na göre hazırlanmış. Gördüğünüz gibi oldukça da renkli olduğunu söylemek mümkün. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için testlerin üzerinde bulunan bu kare kodları okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.